Evet arkadaşlar, yaptım. Bakın çok güzel oldu. Ama ne oldu ya o? Neyse arkadan gizli gizli gidelim. Markete bir de biri geziyormuş var ya, çok komik olurdu. Abo yağmur yağıyor. Bu arada dün sesim kısıldı. Bugün sesim çıkmıyor. Çok mu vardı köylü git. Ona ne vuruyor la? Şimdi bir şey derdim mi? Demiyorum. Ne geldi gene? Sesi. Ay ben bir daha konuşmayayım, sesim çok kötü. Cırtlak çıkıyor. Kendime bir doğru var burada. Evet, ne aldığını söylüyorum. Bakıyorum. Birazcık kötü gibisi. Bu ne? <gasps> Köye zengin birisi taşınmış. Ne çok sağ ol. Ne diyor? Allah razı olsun, çok elmas verdin bana, teşekkürler Doğa. Benim de bundan elmas almam gerekiyor. Köylü. Ne yapıyorsun evladım orada? Dur bir dakika, içeri giremezsin. Nereye gidiyorsun? Ben zenginin selamını çektim. Ben korumasıyım. Neden cam fanusun içindesin? Çünkü cam fanus seviyorum. Tamam, ben gireyim o zaman. Ne oluyor burada? Ona biz zenginin arkadaşlarıyız la. Doğru mu bu? Ne diyorsun sen? Ay doğruydu bu zengin ya. Çıksana sen bir çık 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 çık. Ana merhaba abi. Ne istiyorsun? Merhaba abi, ben bebeğim. Merhaba abi, ne yapıyorsun? Elini öpeyim gel. Ana dur la yalaka seni. Abi ben çok fakirim. Bana paya verir misin? Tabii ki de. Bu ne? 5 tane elmas. Ne? 5 tane elmas mı? Al bunu da başına çal. Ne dedin sen? Yani Allah razı olsun. Çıkıyorum. Ay sandığına da bakayım mı ya ben?
Gidiyorum ben. Marketime giriyorum. Gizli gizli gideceğim. Evim, canım evim. Aha. Evime girmem gerekiyor. Bu ne biçim bir evse zaten. Ya sesim çok kötü çıkıyor. Neyse. Arkadaşlar gördünüz mü? Aha, gördünüz mü? Gördünüz mü? Vallahi çok zengindi. Tamam gidiyorum, merak etmeyin, sadece geleceğim. Çalsam mı la acaba? Ben dükkan açarak böyle kazanamayacağım. Hırsızlık yapıyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, aldığım küreği. Şimdi gizli gizli soygun yapacağım. Bakıyorum önce. Aa, ben söylemeyi unuttum. Bir dakika. Heh. Merhaba arkadaşlar, ben Şemsettin Memoliye. İki bölümdür söylemiyorum ama şimdi söyleyeyim dedim. Merhaba, ben Şemsettin Memoliye. Tamam, şimdi gizli soyguna başlayabilirim. Ah ne güzel bir market yazılarım her yer süslemiş. Kim? Akşam olmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, akşam olmak üzere. Hava kararıyor. Yağmur yağıyor bakayım. Aha güzel gitmiş. Hayır orada. Ah, güzel uyuyor. Şimdi şuradan şöyle aralarda geçeceğim. Neresi var burası? Aa, marketine de girebilirim, doğru. Anlatıyorum ne oluyor? Tamam. Uyur bakar mı? Allah bana bak, valla ben uyur gezer uyur konuşarım bakarım. Ne diyor bu? Bir türlü giremedim şu eve. Lanetli mi bu ev ya yoksa? Aha güzel gitmiş. Şimdi alabilirim. Of ne kadar da çok şey var. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, boşalttım kendime. Evet arkadaşlar, şimdi alabilirim. Ay doğru, buramda vardı. Bir dakika. Çok kötü oldu. Evet arkadaşlar, geldim, şimdi alabilirim. Of, ne kadar da çok güzel şeyler var ya. Neyse bunlara evde bakarım.
Çok güzel ya ama almak çok zor. Bari şunları alana kadar şunları alayım. Hı, tamam aldım. Şimdi gidiyorum, geri gelebilir her an. Tabii ki de marketindeki hızlı yoldan alacağım. Ana sen zengin. Ana sen zengin köylünün elmaslarını mı çaldın lan? Bunu kimsenin duymasını istemiyorum. Ne biçim bir yer? Diğerlerini nereye okudum derseniz. Öf yeter. Geçemiyorum. Şuraya koydum. Acaba nasıl bu kadar zengin oldum ya? Bunun bir kitabı mı var acaba? Kitapta nasıl zengin olunur mu yazıyor acaba ya?